Birinci Dünya Savaşı'nda yaşanan gizemli olaylar. Birinci Dünya Savaşı insanlık tarihinin en kanlı, en yıkıcı dönemlerinden biriydi. Milyonlarca asker cephelerde savaşırken ardında yalnızca ölüm ve yıkım değil, aynı zamanda gizemli, akıl almaz ve hala çözülemeyen olaylar da bıraktı. Tarih kitaplarında pek anlatılmayan bu olaylar, savaşın sisli atmosferinde gizlenmiş sırlar gibiydi. Şimdi sizi o dönemin esrarengiz olaylarına götürüyorum. 1914'te Belçika'daki Mons Muharebesi sırasında İngiliz askerleri geri çekiliyordu. Alman birlikleri neredeyse üstün gelmişti. Tam bu sırada yüzlerce İngiliz askeri aynı şeyi gördüğünü iddia etti. Gökyüzünden inen ışıklı varlıklar, uzun pelerinli ve kanatlı figürler, adeta ok atar gibi ellerinden ışık saçıyorlardı. Bu görüntü askerlerde büyük bir moral yarattı ve İngilizlerin daha fazla kayıp vermeden geri çekilmesini sağladı. Bugün hala tartışılır. Acaba bu bir kolektif halüsinasyon muydu yoksa gerçekten bir mucize mi? Norfolk Taburu. 1915'te Çanakkale cephesinde yaşanan olay ise çok daha ürkütücüydü. Yeni Zelanda'dan gelen Norfolk Taburu, savaş tarihinde eşine az rastlanır bir gizemle anılıyor. Tabur, Osmanlı mevzilerine doğru ilerlerken üzerlerine yoğun ve alışılmadık bir sis çöktü. Askerler hiç tereddüt etmeden sisin içine girdiler ama bir daha hiç çıkmadılar. Tam 267 asker komutanlarıyla birlikte kayboldu. Ne bir ceset bulundu ne de silahlar, sanki yer yarılmış ve hepsi yok olmuştu. Bu olay, kaybolan tabur vakası olarak İngiliz arşivlerine geçti. Kimileri bunun doğaüstü bir olay olduğunu iddia etti. Kimileri ise Osmanlı kuvvetlerinin gizli bir operasyonla taburu yok ettiğini düşündü. Ama kesin olan bir şey var. O askerler bir daha asla bulunamadı. Hayalet gemiler. Birinci Dünya Savaşı sadece karada değil, denizlerde de büyük bir mücadeleye sahne oldu. Fakat bazen denizlerde insan aklını zorlayan olaylar yaşandı. Birçok kez mürettebatı olmayan bomboş gemiler bulundu. Motorları çalışıyor, yemek masaları hala kuruluydu, hatta sıcak kahve kupaları bile vardı. Ama tek bir insan yoktu. Bu vakalardan en ünlüsü, Kuzey Buz Denizi'nde terk edilmiş halde bulunan SS Baychimo idi. Yıllar boyunca defalarca görüldü fakat her seferinde boştu.
Mürettebat nereye gitmişti? Onları kim ya da ne ortadan kaldırmıştı? Bugün bile cevap bulunabilmiş değil ve görünmez zeplinler. 1916 yılında İngiltere'nin farklı bölgelerinde yüzlerce kişi aynı şeyi rapor etti. Gökyüzünde sessizce süzülen, ışık saçan cisimler. Kimi bunları Alman zeplinleri sandı. Ama yapılan araştırmalarda o tarihlerde bölgede tek bir Alman zeplininin bile olmadığı ortaya çıktı. Bazı tanıklar kanatsız ve parlak küreler gördüklerini anlattı. Hatta gecenin sessizliğinde bu cisimlerin bir anda hızla yükselip gözden kaybolduğunu söyleyenler bile oldu. Bu olaylar Birinci Dünya Savaşı'nın UFO tarihine bile girmesine yol açtı. Gece fısıltıları. Çanakkale cephesinde savaşan Anzak askerleri günlüklerine ilginç şeyler yazdılar. Kimi geceleri siperlerde, karanlıkta garip fısıltılar duyduklarını söyledi. Bazıları ise yıllar önce ölmüş Osmanlı askerlerinin hayaletlerini gördüğünü iddia etti. Bu günlükler savaş sonrasında ortaya çıktı. Ama ne ilginçtir ki bir kısmı gizemli şekilde kayboldu. Sanki birileri bu hikayelerin tarihe geçmesini istememişti. Kayıp esirler. Savaş boyunca birçok asker esir düştü. Ancak bazı esir kamplarında tuhaf şeyler yaşandı. Sabah sayımlarında yüzlerce esir bir anda ortadan kaybolmuştu. Ne kaçış tüneli vardı, ne de kavga izi. Hiçbir şey olmamış gibi bir gecede yok olmuşlardı. Alman raporlarında bu tür olaylar açıklanamayan toplu kaybolma olarak geçti. Ama bunun nasıl olduğu hiç anlaşılmıyor. Nasıl oldu? 1918 yılının 11 Kasım günü saatler sabah 11'de cephelerde bir mucize yaşandı. Aylarca, yıllarca gökleri delen top sesleri, makineli tüfeklerin kesintisiz çığlığı, askerlerin haykırışları ve patlamaların uğultusu bir anda sustu. Sanki dünya derin bir nefes alıp sessizliğe gömülmüştü. Siperlerde kan ve çamur içinde bekleyen askerler önce kulaklarına inanamadı. Top sesleri yoktu. Ne bir mermi, ne bir çığlık, ne de bir bomba. Sanki savaşın canavarı bir anda yok olmuştu. O an sessizlik çınlayan bir ses gibi bütün cepheye yayıldı. İnsanlar birbirine baktı, bazıları korktu, bazıları dua etti. Bu sessizlik öylesine derindi ki yıllarca süren ölümün gürültüsünden sonra insanın kalbine işleyen bir gizem gibi geldi. Ve işte o sessizlik Birinci Dünya Savaşı'nın gerçekten bittiğini, milyonlarca hayatın ardından dünyanın yeniden nefes aldığını haber veriyordu.